Evet sevgili e, Başkanımız İdris Taş ve Yönetim Kurulu'na bugün My Gazete ve My T V'ye yaptığınız bu nazik ziyaret için çok teşekkür ediyorum. Tabii on beş yıllık e, cemiyet başkanlığımızın e, akabinde yaptığımız genel kurulda bayrağı e, güvenilir bir el, güvenilir bir yönetim sizlere devretmenin e, mutluluğu ve e, gururu içindeyim. Onu hemen belirteyim. Tabii e, izliyoruz, takip ediyoruz. E, gayet iyi e, bir başlangıçla e, camiamızı, cemiyetimizi, Antalya'mızı e, temsil ediyorsunuz. Ben de bu ziyaret vesilesiyle bir kez daha e, kamuoyu önünde e, tekrarlamak isterim. Zaten bunu e, devir teslimde de söylemiştim. Ben alışılmışın e, çok çok dışında bir on beş yıllık cemiyet başkanı oldum. Bıraktıktan sonra da aynı anlayış içerisinde olmaya devam edeceğimi söyledim. E, köstek olmak yerine kesinlikle cemiyetimin e, daha ileriye, bayrağının daha yukarıya çıkması, daha iyi hizmetler üretmesi için e, desteğimi sürdüreceğim. E, nihayetinde e, başarılı ve çalışkan bir yönetim var. E, bu yönetime hep birlikte destek olacağız. Sadece genel kuruldan genel kurula veyahut da bir e, çağrıldığımızda değil, e, mütemadiyen e, enerjimizi, gücümüzü, tecrübemizi, deneyimlerimizi yine siz istediğiniz e, zamanlar, zaman içerisinde de ben aktarmaya devam edeceğim. E, siz iyi yaptıkça, iyi şeyler yaptıkça bizim yüzümüz gülecek, mutlu olacağız. E, ve e, bundan da gurur duyacağız. Teşekkür ediyoruz. Bu gazete ve yayın kuruluşu ziyaretleriniz e, bizi de e, ziyadesiyle memnun etti.
Çok teşekkür ediyoruz değerli başkanım. Önceki dönem başkanımız Sayın Mevlut Yeni My Gazete e, ziyaretimiz bugün gerçekleşti. Devir teslimde de son derece önemli mesajları vardı. on beş yıl e, beraber çalıştık. Çok büyük hizmetler yaptık. Bayrağı teslim aldık. Tek bir amacımız var. Aldığımız bayrağı en üst seviyeye taşımak. Gece gündüz yorulmadan ekip arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz. Önemli hizmetlerimiz bir kısmı gerçekleşti. Bir kısmı da bundan sonraki süreçte adım adım ilerliyoruz. Tek bir amacımız var. Antalya Gazeteciler Cemiyeti üyelerimize ve Antalya kentine marka değerini yükseltmek. Üyelerimize karşı ciddi sorumluluklarımız var. Tabii ki yaşadığımız kent de çok kıymetli. Bundan sonraki süreçte bu hassasiyeti göz önünde bulunduracağız. Hep önümüze bakacağız. Gerçekten de güzel bir ekiple işe başladık. Dolayısıyla Antalya Gazeteciler Cemiyeti sabah kalktığı zaman gece uyumadan önce Ne ihtiyaçları varsa her anlamda mesleki konularda elimizden gelen bütün çabayı göstermeye çalışacağız. My Gazete bizi en güzel şekilde ağırladı. Yakın zamanda biz de kendisini Antalya Gazeteci Cemiyeti'nde misafir edeceğiz. Tabii ki tecrübeler çok kıymetli. Meslek büyüklerimizin önerileri bizim için her zaman için geçmişte olduğu gibi bugün de bizim için çok değerli ve onlardan aldığımız ışıkla hep önümüze bakacağız. Kendisine bir kez daha ekip arkadaşlarım adına teşekkürleri bir borç bilirim.
Başarı diliyorum. Tekrar. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Kardeşim. Başarılar diliyoruz.